Mükemmel bir soru ve harika bir kodlamayla geldim. Çok dikkatli dinleyin. Çok güzel bir soru kalıbı bu. Ok yönünde hareket eden bir gözlemci ulaştığı noktada gündüzlerin daha uzun olduğunu, bak şunun altını çiziyorum. Gündüzler daha uzunmuş ve gündüzler her gün biraz daha kısalıyormuş. Şimdi soruyu şöyle çözeceğiz. Öncelikle bu adamın biz yazın mı kışın mı gittiğini öğrenmemiz lazım. Kuzeye doğru hareket ediyormuş. Acaba yaz mevsiminde mi? Acaba kış mevsiminde mi? Bakın kural şu. Arkadaşlar bu tip sorularda hemen sağ köşeye sola bir yere Y K yazıyorsunuz. Yaz, kış ya da Yaşar Hoca kuralı. Arkadaşlar Y'nin üstünü tarıyorsunuz. Tamam, Y'nin üstünü tarayın, böyle karalayın. K'nın da alt tarafını tarayın. Kural şu. Eğer yaz mevsiminde kuzeye doğru giderseniz gündüz uzar. Kural. Yazın kuzeye gittikçe gündüz uzar. Hani Y'nin üstü genişliyor ya bak taradığım yer. O zaman kuzeye doğru gittikçe ne yapıyor? Gündüz uzuyor. Ne zaman? Yazın. Bu yaz mevsiminde. Kış mevsiminde ise arkadaşlar güneye doğru giderseniz gündüz uzar. Yazın kuzeye gittikçe, kışın güneye gittikçe gündüz uzar. Y K kuralı. Şimdi soru çok kolay oldu artık. Ne diyor? Gündüzler daha uzun. Gittiği noktada gündüzler daha uzunmuş. O zaman yazın mı gidecek, kışın mı? Kuzeye gittikçe gündüz daha uzunsa kesinlikle ve kesinlikle bu adam yaz mevsiminde gidiyor. Senin seçeceğin aylar çok büyük ihtimalle Haziran, Temmuz, Ağustos'tan birisi olmalı. Tamam hocam baktım A şıkkı olabilir. Zaten cevap çıktı. Başka böyle yaz mevsimine yakın bir şey vermemiş. Ama şurada da diyor ki şu ifadeyi tutuyor mu bakalım. Gündüzlerin her gün biraz daha kısaldığını gözlemlemiş. Şimdi yirmi bir Haziran bizim e, en uzun gündüz yaşadığımız tarih değil mi? yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler artık birer ikişer dakika ne yapacak? Kısalacaktır. O yüzden evet yirmi bir e, yaz mevsimi seçmeliyim ve yirmi bir Haziran'dan sonraki bir tarihi seçmeliyim. Mesela şıklardan bir tanesi şurada işte yirmi bir Mart değil atıyorum yirmi Haziran falan olsaydı cevap yine yirmi sekiz Haziran olacaktı. Çünkü gündüzler kısalıyorsa yirmi bir Haziran'dan sonraki bir tarih olmalıydı. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkı olmalıdır.